Geride bıraktığımız haftanın ulaştırma ve altyapı gündemiyle karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ayancık Terminal Köprüsü'nün hizmete açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın video mesaj göndererek katıldığı törende dört açıklıklı ve yüz on metre uzunluğundaki köprünün seksen gün gibi kısa bir sürede tamamlandığını kaydeden Bakan Karaismailoğlu, köprünün hizmete girmesiyle birlikte ilçenin iki yakasındaki ulaşımın daha rahat, güvenli ve hızlı olacağını belirtti. Ayancık esnafı, yerel basın mensupları, Offroad Kulübü ve AK Parti Sinop İl Başkanlığı ile bir araya gelen Bakan Karaismailoğlu, bölge halkının yüzünü güldürmeye, Sinop'u nice hizmetlerle donatmaya devam edeceklerinin altını çizdi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Ulusal Raylı Sistemler Test ve Araştırma Merkezi'nin paydaşlarıyla bir araya geldi. Karaismailoğlu, Uraysim'in sunduğu çalışmalarla araştırma ve inovasyon için insan kaynağı yetiştirilmesi ve yüksek teknolojik altyapının geliştirilmesi konusunda raylı sistem sektöründe önemli rol üstleneceğini kaydetti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Gazi Üniversitesi ile Bakanlık arasında gerçekleştirilen lisansüstü eğitim işbirliği protokolü imza törenine katıldı. Karaismailoğlu, üniversitelerin kendilerine verdiği desteğin önemine işaret ederek personelin verimini artıracak önemli bir projenin ilk imzasını attıklarını ifade etti. Kumluca iki Köprüsü'nün açılış törenine katılan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, altmış dokuz günde tamamladıkları köprünün önceki köprüye göre uzunluğunu iki kat artırırken yüksekliği de yedi metreye çıkardıklarını, böylece aşırı yağış etkisiyle oluşabilecek olumsuz durumların önüne geçildiğini kaydetti. Valilik, Belediye, AK Parti Bartın İl Başkanlığı ve ilçe esnafıyla bir araya gelen Bakan Karaismailoğlu, şehrin gelişimine ivme kazandıracak yatırımları hizmete sunmaya devam edeceklerini belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Erişilebilir Ulaşım Stratejisi ve Eylem Planı iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş lansman törenine katıldı. Erişilebilir Ulaşım Stratejisi ve Eylem Planı'nı her adımda farklılıkları ortadan kaldıran bir ulaşım ağı oluşturmak vizyonuyla hazırladıklarına dikkat çeken Karaismailoğlu, ulaştırma ve altyapı yatırımlarını hareketlilik, dijitalleşme ve lojistik ekseninde gerçekleştirdiklerini, ulaşıma toplumun her kesiminin eşit koşullarla, kesintisiz, güvenli ve bağımsız şekilde erişiminin büyük önem arz ettiğini belirtti. Zarova Köprüsü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açıldı. Zarova Köprüsü'nün açılışında konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, yapımı devam eden Siirt-Eruh-Şırnak yolunun Zarova Çayı geçişine inşa edilen üç yüz elli beş metre uzunluğunda ve on beş metre genişliğindeki Zarova Köprüsü ile emniyetli ulaşımın sağlanacağına dikkat çekerek Siirt-Eruh arasındaki ulaşımın köprünün hizmete girmesiyle kırk üç dakikaya düşeceğini söyledi. Bakan Karaismailoğlu, Zarova Köprüsü sayesinde zamandan on virgül bir milyon lira ve akaryakıttan altı virgül üç milyon lira olmak üzere yıllık toplam on altı virgül dört milyon lira tasarruf sağlanırken yıllık egzoz emisyonunun da iki bin dört yüz seksen yedi ton azaltılacağını belirtti. Gelecek haftanın gündeminde yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve unutmayın, hayat ulaşınca başlar.